Evet, paralel parkta ilk önce gireceğimiz alana kendimizi ayarlıyoruz. İşaretli dubayı sağ arka camın sonuna getiriyoruz. Tam sağa çevirip geri vites takıyoruz. Evet, içeri giriyoruz. Sol aynadan 3 tane dubayı yerleştirip duruyoruz. Direksiyonumuzu 1,5 turla düzeltip tekrar sağdaki kapımın kilidiyle ayar yaptığım dubayı karşılaştırıyorum. Geri geri gitmeye devam ediyorum. Kaldırıma değmemeye özen gösteriyorum. Eğer değecek gibi isem, evet, şimdi vitesi 1'e alıp tam sağ yaparak öne doğru ikinci hamlemi kullandım ve şu an parkım tamam. Şimdi çıkmak için sol sinyalimi veriyorum. Birazcık öne aldığım için geri aldım. Sinyalimi yaktım. Yavaş yavaş aynadan bakarak kontrollü bir şekilde çıkışımı sağlıyorum. Biz de şu an iki hamleyle park yapmış olduk.